Şok marketlerde yarın, yani 1 Kasım tarihinde 100 üründe geçen senenin fiyatları indirimleri başlayacak. Hadi gelin bakalım hangi ürünler ne kadar inecek. Leo markasının bu gördüğünüz 1 kilogramlık siyah zeytinleri 159 liradan 139 liraya düşecek. 1 kilogramlık yeşil mercimekler 67 lira 50 kuruştan 52 lira 90 kuruşa düşecek. Mis markasının 650 gramlık yarım yağlı beyaz peynirleri 160 liradan 123 liraya düşecek. Ve 500 gramlık tam yağlı toz peynirleri 168 lira 50 kuruştan 125 liraya düşecek. Mintax markasının 50'li paket bulaşık makinesi tabletleri 150 liradan 119 lira 50 kuruşa düşecek. Aynı markanın 2,5 litrelik çamaşır suları 49 liradan 40 liraya düşecek. 500 gramlık sodamatiklerin fiyatları ise 47 lira 75 kuruştan 42 lira 90 kuruşa düşecek. Hobby markasının 500 milimlik şampuan ve saç kremleri ise 64 lira 90 kuruştan 45 liraya düşecek. Ve daha birçok indirim yarın Şok Marketlerde başlayacak ve Kasım ayı boyunca geçerli olacak. YouTube kanalımda videonun uzun halini yayınlayacağım. Oradan izleyebilirsiniz. YouTube'a alışveriş rehberim yazarak oradan ayrıntılı videolarımı izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.